Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Eril dişil birbirlerine ne söylüyor? Konuşturma şeklinde ilerleyeceğim. Bakalım neler çıkacak. Eril enerji ve dişil enerji birbirine karşı ne söylemek istiyor da söyleyemiyor. Bunları Bunlara bakacağım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Siz ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Üst kısım eril, alt kısımda dişil. Şöyle kartlarımı alalım. Hoppa. Bu kısımları geçebilirsiniz isterseniz. Öyle önemli bir şey söylemeyeceğim. Konuşturma yapacağım zaten. Oo. Çok geldi, almayacağım. <laughs> Oluşumu başka odaya aldım ama sesi hala geliyor. Şimdi şu kartlarımdan seçeyim. Enerji kartlarımdan alacağım. Sanırım kapıyı kapatmam gerekiyor. Şöyle kartlarımı şu şekilde alayım kenarlara. Şimdi şu kartlarımı düzeltiyorum.
Eril enerjilere melek mesajlarını alalım. Dişil enerjilere melek mesajları alalım. Bakalım bu doğrultuda eril enerji ve dişil enerjiye melekler ne söylüyor? Hmm, şöyle alayım. Şöyle yapsak şu kartları. Şu eril enerjinin, şu da dişil enerjinin görünüyor mu? Yine görünmüyor. <laughs> Neyse, tanrıça rehberlerimizden alalım. Yeterli bu kadar. Eril enerjimiz bakalım dişil enerjimize ne diyor? Oh. Ee, Eril enerji diyor ki ruhen ne kadar seni... Ay kaydım biraz. Ruhen ne kadar seni sevsem de, ne kadar istesem de, aramızdaki o bağın ne kadar kuvvetli olduğunu bilsem de ben seninle çok mutluyum ama korkularım var. Seninle uyum içinde mutlu anlar paylaşmayı çok istiyorum ama kendi iç dünyamda çatıştığım, e, belki geçmişten kalan konular olabilir ya da e, kendini açmak konusunda belki de korkuları söz konusu olabilir. Çocukluk travmaları olabilir. Burada aslında sizinle dengeye gelip ruhen zaten kalpten kalbe konuşmalar yaptığınızı, telepatik bağınızın kuvvetli olduğunu, aranızdaki ruhsal bağlantının ve size doğru çekildiğinin farkında olduğunu, sizi sevdiğini, sizi istediğini, sizinle buluşmak istediğini eğer ayrıysanız, hani ben bunları istiyorum, seninle bir uyumu istiyorum ama derin bilinçaltımda, kendi iç dünyamda çatıştığım, korktuğum, güvenemediğim e, konular var ki belki sana bunları yansıtamıyorum ama e, belki davranışlarımla, belki bakışlarımla, belki sana hissettirdiğim e, duygularla bunu en azından e, sana ifade etmeye çalışıyorum aslında diyor dişil enerjisine. Eril enerji. Korkular var, çok korkular var. E, sezgilerinizin de yüksek olduğu, aranızdaki telepatik bağın e, çok yüksek olduğunu, eğer ayrıysanız da bir aradaysanız da rüyalarınızda, rüyalarında sizi gördüğünü e, söylüyor burada. Eril enerji sizinle mutlu ve uyumlu olduğunu belirtiyor. Dişil enerji buna cevaben de diyor ki, çok güzel kartlar geldi maşallah.
Şimdi dişil enerjide diyor ki ee, ben de seni seviyorum, aramızdaki durumların iyileşmesini istiyorum. Yeniden doğmak, seninle yeni bir başlangıç yapmak, seninle bir dünya kurmak, seninle bu ilişkide gerçekten e, geleceğe yönelik e, bir olumlu yönde yaratımlar başlatmayı ben de çok istiyorum diyor. Kendi dünyamda seni e, o kadar güzel bir yere koydum ki yani senin artık stratejik ve çok mantıksal yaklaşmanı değil, ilişkiyi iyileştirecek yönde çözüm üretebilecek, ilişkiye artık eski tutum ve tavırlarını bırakarak daha böyle yapıcı ve emek harcayan olmanı çok istiyorum dediği enerjiler içerisinde. Beni sevdiğini biliyorum evet ama e, ben seninle bir dünya kurup ilişkide gerçekten e, mantık değil de daha böyle sevgi çerçevesinde çaba gösterip iyileştirmek yönünde emekler harcarsan biz mutlu olabiliriz diyor. Yani bana davranışın, eski tutumun, bana yaklaşımını biraz değiştirmeni e, istiyorum aslında diyor dişil enerji. Yani bir şeyleri artık çözüme kavuşturmanı, e, olumlu yönde bir şeyleri artık e, çözmeni ve harekete geçmeni istiyorum diyor. Ben artık ilişki için çok emek harcadım ve daha fazla emek harcamak istemiyorum. Kendi dünyama çekildim. Senin bir şeyleri çözmeni bekliyorum dediği enerjiler içerisinde. Eril enerji de diyor ki, şöyle kartlar görünmüyor herhalde. Ee, sen benim için gerçekten bu dünyada eşsiz e, olabilecek bir varlıksın ve ne yaparsam yapayım senin kaleminde, senin değerinde, senin olduğun pozisyon, yani pozisyon <laughs> derken yani senin bendeki yerini doldurabilecek bir kişi yok. Senin benim hayatım için gerekli olan ve bu ilişki için gerçekten adım atmamın gerekli olduğunu ben de biliyorum. Ama bazı konularda gerçekten belki koşullarım izin vermiyor, belki cesaretim yok, belki korkularımdan adım atamıyorum, belki egomdan dolayı kendimi tam açamıyorum, belki geçmişte e, travmalar ya da işte hazmedilemeyen konular, birbirinize yaralayıcı sözler kullandıysanız bunları hazmedememekten kaynaklı adım atmaktan çekinen e, bir kişi olabilir aklınızdaki eril enerji. Ve e, adım atmak ben de çok istiyorum ve bunu seni kaybetmek istemiyorum. E, adım atmak zorunda hissediyorum kendimi. Zaten e, yani bir şeyler yapmazsam seni kaybedecekmişim gibi düşünüyorum dediği enerjiler var.
Mesaj alabilirsiniz eril enerjilerden, çok istediği e, görünüyor burada. Mesaj atmak, haberleşmek, bir şeyleri dengeye getirmek, adım atmak için. Ama bazı konularda m, beklemeye, yani şöyle söyleyeyim, kendini tam anlamıyla size sunabilmek, o adımı doğru bir şekilde atabilmek için biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ama sizin gibi bir e, kişinin de onun hayatına hayatında olmadığını, sizin onun için gerçekten eşsiz ve değerli bir e, konumda olduğunuzu söylüyor. Kartları dizemiyorum. Ee, dişil enerji de diyor ki ben kendimi yeniledim, ben kendimin farkındayım, ben e, kendi gücümün de farkındayım. Ben bekledim, çok bekledim, hala da bekliyorum. Senin bir adım atman, senin bir şeyleri e, toparlaman, senin bir şeyleri, bir şeyler için emek harcaman, e, senin bir şeyleri görmen, senin bir şeyleri anlaman için bekliyorum, haber bekliyorum. İşte kendini yenilemeni, büyümeni, yani senin adam olmanı bekliyorum. <laughs> İlişki için gerçekten adam gibi kendini ortaya koyabilmeni bekliyorum dediği enerjiler içerisinde. <laughs> Ay, kedi ve kuşum olunca böyle sesler de olabiliyor. Duymazsanız kusura bakmayın lütfen. Mümkün olduğunca bağırmaya çalışıyorum. Ee, dişil enerji de diyor ki yani <laughs> konuşturmuyorlar. Yani biz birbirimizin aynasıyız. Ben neysem sen de olsun. Ne sen benden farklısın ne ben senden farklıyım. Evet, bakış açılarımız belki farklı olabilir ya da bazı noktalarda birbirimizden geri kalıyor olabiliriz. Yani farklı e, konumlarda yetişmiş olabiliriz ama ruhen bir, biz birbirimizi birbirimizi yansıtıyoruz aslında. Bazı duyguların, hissettiğim duyguların e, senden geldiğini de hissediyorum. Senin bana yansıman olduğunu da hissediyorum ve senin gerçekten e, ilişki için, kendi hayatın için, bizim için, benim için emek harcayıp bana gelip de o doğru eylemi yapacak kadar güçlü olmanı istiyorum. Yenilenmek istiyorum ya. İlişkide yeni bir e, döngüye başlamak istiyorum. Evlenmek istiyorum belki ya da ilişkinin ciddiye gitmesini istiyorum. İlişkide bir şeylerin rayına oturmasını istiyorum. Ya da ne bileyim işte bir şeylerin çözüme kavuşmasını, enerjimin artık yükselmesini istiyorum dediği enerjiler var. Eril enerji de diyor ki benim umudum var. Evet, e, aramızdaki bağın, ah kızım, ah kızım.
Yine bir denge. Benim hiçbir şekilde umudum bitmedi bize dair. Senin bana olan sevgini hala hissedebiliyorum. Kızgın olsam da, e, benden bana arkanı dönsen de ya da ben sana arkamı dönsem de, birbirimizden uzak olsa da o aramızdaki kuvvetli bağın gerçekten çok e, sağlam olduğunu hissediyorum ve gerçekten gücümü toplayıp birbirimizi tamamlamak adına, e, dengeye gelmek adına yeni bir başlangıç yapmak, özgürleşmek, ilişkide artık yeni bir sürece başlamakla ilgili ben de çok istiyorum bunları yapmaya. Kendime dair, nasıl diyeyim, senin bana sunacağın sevgi ya da senin bana yapacağın cesaretlendirme benim umudumu ve cesaretimi daha çok yükseltir diyor. Ben de seninle tamamlanmak istiyorum. Sevgiyi yaşamak, seninle güçlü bir ilişki formu. <laughs> İlişki formunu gerçekten ben de tatmak istiyorum ve sen bana arkanı dönsen de bu ilişkiye dair bizim umudumuz, benim umudum hala içimde var diyor eril enerji. Bize dair de umudunu kaybetmeni istemiyorum. Ee, ne olur bizden vazgeçme, bana arkanı dönme, senin sevgine, şefkatine çok ihtiyacım var dediği enerjiler içerisinde. Büyük bir tamamlanma arzusu ile yanıp tutuşuyor. Dişil enerji de diyor ki ben seni o kadar çok istiyorum, o kadar çok dua ediyorum, o kadar çok diliyorum. Kalben e, bizim için çok e, niyetlerde, dileklerde, isteklerde bulundum. Hmm, çok seviyorum, çok aşığım. Ve seninle ilgili aşka dair, aşkı dolu dolu yaşamak, yaşamaya dair çok bir istek, arzu var. Yani çok güzel geldi kartlar. İki taraf da birbirini o kadar çok seviyor, o kadar çok istiyor. Yani bir aradaysanız da, ayrıysanız da, yani uzun süredir konuşmuyorsanız da hani e, yani ruhsal ve içten içe söyleyemediğiniz şey aslında o kadar çok sevgi ve uyumla bağlantılı ki. Yani dışarıdan öfke yansıtıyor olsanız bile içten içe deli gibi birbirinizi isteyip deli gibi o dengeyi, uyumu yakalamak, deli gibi ilişkiyi, aşkı yaşamak, e, zafer kazanmak ilişkiyle ilgili. Yani birbirinizi o kadar çok isteyip dua ettiğiniz enerjiler içerisindesiniz ki. Yenilenmek, özgürleşmek istiyorum. Bir diğer senaryoda bazı dişil enerjiler yeni bir ilişkiye doğru yol alıp artık yaşamak istediğim aşkı bana sen vermiyorsan, sunmuyorsan ben artık başkalarına doğru e, gidip yenilenmek istiyorum diyenleriniz de söz konusu olabilir.
Yani bana ver diyor dişil enerji. Hep benden beslendin, hep benden istedin, hep e, yani bana bir şey sunmadın. Yani ben senden artık beslenmek istiyorum. Yani sevgi istiyorum ben senden diyor dişil enerji eril enerjisine. Eril enerji de diyor ki aptallık ettim, sana yara verdim, yanlış kararlar aldım, e, yanlış seçimler yaptım, ego yaptım, e, kendime belki de zarar verdim. Ama bu durumun artık farkına vardım. Pişmanım diyor eril enerji burada. Pişman olduğunu söylüyor. Ee, çok böyle yaptığı hataların farkına vararak çocuksu bir tavırla belki de e, sizi yaralamış olabilir, ihanet etmiş olabilir, kalbinizi kırmış olabilir. İşte ne bileyim sevgi vermeyerek belki de sizin canınızı yakmış olabilir, sizi beslememiş olabilir. Yani buradaki durum her şey olabilir. Yani yanlış kararlar, yanlış tavırlar, yanlış seçimler yaptım ve bunu toparlamak istiyorum. Bu durumdan pişmanım, e, aptallık ettim belki de e, ama artık e, yeniden bu ilişkiyi yarat, yaşatmak için kafamda çok düşünüyorum, nasıl yapabilirim? Nasıl tekrar bu ilişkide bir şeyleri, geçmişte yapan, yapılan hataları, işte e, içimizdeki o yaraları nasıl sarabilirim düşüncesi var eril enerjide. Yaptıklarının farkında ve e, bunları toparlama isteği içerisinde olduğunu söylüyor. Dişil enerjide diyor ki Eee, bana geleceksen samimi ve net bir şekilde gel. Aksi halde benden hiçbir şey, sevgiye, ilgi ya da e, olumlu bir cevap alamazsın diyor dişil enerji. Hmm. Biraz kendimle e, kalmak ya da ilişkide seni kendi haline bırakmak. E, yani seviyorum evet ama bana senin de samimi ve kalben sevgiyle gelmeni istiyorum. Ben aşk istiyorum, mutluluk istiyorum ama sen bana bunu vermezsen de arkamı dönmekten çekinmem diyor dişil enerji burada. Beni çok yalnız bıraktın, beni çok sevgisiz bıraktın, beni çok ilgisiz bıraktın, bana çok yalan söyledin, bana hiçbir şekilde samimi olmadın. Yani kafamda hep bunları düşünüyorum, seni analiz ediyorum, bana yaptıklarını analiz ediyorum. Yani ben o kadar sevgisiz, o kadar sensiz kaldım ki, yani bir aradaysanız bile o kadar birbirinizden yoksunmuşsunuz ki ya da onun size sunduğu az şeyler varmış ki size yetmemiş ya da işte kendince verdiğini sanmış fakat e, verememiş. Yani bu durumda da aklın, yani eril enerjinin eğer gerçekten istiyorsa yani bu eksiklikleri doldurmak için samimiyetle güven veren enerjilerle size adım atmasını istiyorsunuz. Yoksa ben kendi halime çekilirim. Sen burada yaptığın hatalarla, işte burada yaptığın yanlış seçimlerle, yanlış kararlarla Yani bizi yok ettin dediği enerjiler içerisinde beni yaraladın, beni incittin, bana zarar verdin, benim güvenimi kaybettin. Yani ben kendimi çok yalnız ve eksik hissediyorum diyor dişil enerji burada. Aşk istiyorum. Yani bunu sen ya da bir başkası nasıl verir bilmiyorum yani. Sen verirsen senin vermeni çok isterim. Çünkü benim istediğim kişi sensin. Kalben arzu ettiğim kişi sensin. Ama sen de vermiyorsan, yani hala bana geri adım attığın zaman ya da işte benimle ilişkine devam ettiğin zaman bana o eksiklikleri yaşatıp benim o eksik yanlarımı dolduramayacaksan benim seninle olmamın bir anlamı yok zaten diyor dişil enerji. Ee, yani bana geleceksen net gel. Sev beni diyor dişil <laughs> enerjimiz. Eril enerjide pişmanım, yeniden birlikte olmak, yeniden bir şeyleri dengelemek istiyorum ama e, bu doğrultuda da işte korkularıma yenik düşüyorum, egoma yenik düşüyorum, işte ne bileyim nasıl yapacağımı bilmiyorum değil de aslında böyle hmm, yani senin gönlünün ne yapsam da kazanabilirim bilmiyorum. Sevmeyi bilmeyen bir eril enerji var. İçindeki var olan sevgiyi dışa yansıtmayı e, korkaklık e, sanan bir eril enerjimiz var. Ben kendimi sana ifade eder açarsam işte e, zarar görürüm değil de sanki böyle nasıl anlatayım? Hani e, bunları yani genel olarak e, eril dişil bir enerjidir zaten. Hani kadın erkek olarak ayırmıyorum ama e, yetiştirilme tarzı olarak hep baskıcı enerjilerde yetiştirildi, yetiştirildiğimiz için <laughs> ay konuşamadım. Yani bu doğrultuda da bunları e, içinizde var olana dolu dolu sevgiyi dışarı yansıtmak konusunda çok zorluklar yaşadığınız görünüyor. E, ama eril enerji bunu yapmak için e, kafasında çok düşündüğünü, bir şeyleri analiz ettiğini söyleyebilirim. Geleceğe de bakmak istiyorum ama hangi kartı seçsem? Rumi mi seçsem? Rumi seçelim peki bu ilişkinin sonucunda sizi ne gibi etkiler bekliyor? Eril enerjiye bir tane, dişil enerjiye bir tane, bir tane de ortak seçelim. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir diyor. Sen arzularının peşinden git diyor. Zaten senin e, emeklerinin karşılığını alacaksın. Gittiğin yolda başarıya ulaşacaksın diyor eril enerjiye. E, yeter ki eylem yap diyor. Dişil enerjiye de diyor ki ben polo çubuğuyum, sen de topsun. E, dişil enerjide de gelecek olan eylemleri iyi değerlendirmesi, e, olumsuz bir bakış açısıyla bakmaması, e, Buluşmalar, kavuşmalar, bir araya gelmeler, karşılıklı konuşmalar söz konusu olabilir. Yani iki taraf içerisinde de yani eril enerji yapması gereken eylemi yapıp dişil enerji de o eyleme yönelik olumlu ya da işte kalben istediği yönde belki de istemiyor olabilirsiniz. Bu da sizin kararınız ama yani eylem karşılıklı olarak yapmanız gerekenleri yapmanızı söylüyor. Eril enerjinin eril formunda yapması gereken eylemleri yapsın, dişil enerji de dişil formunda yapması gerekenleri yapsın dediği enerjiler var ve iki tarafta da hareketlilik söz konusu, eylemsellik söz konusu, buluşmalar olabilir, konuşmalar, adımlar söz konusu olabilir. Çünkü iki tarafta birbirinin istediği enerjiler içerisinde ve yeni başlangıçlar var. Bazı dişil enerjilerde de evet yeni bir ilişkiye doğru gidip de artık buradan umudunu kesip yeni bir ilişkiye doğru yol alan dişil enerjiler de söz konusu olabilir. Çünkü dişil enerjinin yeni bir başlangıç yapma isteği çok yoğun ama burada da zaten bir yerde değnek asınız gelmişti. Eril enerjilerin e, gelecek olan eylemi var ve bunlara karşılık dişil enerjilerin vereceği olumlu yönde e, gelişmeler söz konusu e, olacak diyor. Bakalım ortak enerjide sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Birbirinize boş yere yara veriyorsunuz. Birbirinize e, yara vererek aslında kendinize zarar verdiğinizin farkında değilsiniz diyor kart. Bu alana biraz dikkat etmeniz ve e, sizin için fedakarlık yapan, sizin için kendinden ödün veren, adımlar atan ya da işte emek harcayan kişilere karşı en azından nankör olmayın ya da işte ne bileyim bunları görmezden gelmeyin, işte kırıcı olmayın. Yani karşınızdaki fedakar olan insana yapacağınız e, her yanlış e, tavır belki de, evet belki de hesap sormanız gerekiyordur, sorabilirsiniz ama bunları da kırıcı olmadan yapmanız belki e, daha olumlu ver, e, verimli bir sonuç almanıza neden olabilir. Yani yaptığınız her yanlışlar aslında sizin kendinize zarar diyor kart. Buna dikkat edin ve burası ortak enerji olarak geldiği için birbirinize yaptığınız ertelemeler, birbirinize verdiğiniz yaralardan da birbirinize zarar verdiğiniz e, konularda da aslında sen e, aslında karşındakini değil kendine yapıyorsun bunu. Aranızdaki ruhsal bağlantı var zaten. Ruh eşi, ikiz ruh bağlantınız söz konusu olabilir. Tabii bu hepiniz için geçerli olmayacaktır. Kendi ilişki formunuza göre alın lütfen. E, bu çok e, ince bir çizgidir. Çünkü bunu iyi ayırt etmek, iyi analiz etmek gerekir ama kartlarda da ruhsal bağlantınızın olduğu e, çok net bir şekilde gelmişti ve e, yansımalar diyor. Birbirinize birbirinizi yansıtıyorsunuz. Siz neyseniz aslında karşı tarafta o. İçten içe önce bir kendinize bakın. İçten içe ben nasılım? Ben, ben aslında içten içe böyle miyim? Yani karşınızdaki insan sizin içinizin bir yansıması olarak size belki de e, karşınıza geliyor olabilir. Buna da dikkat edin ve o alana biraz e, şifa çalıştırıp o alana kendinizi düzeltmeye çalışırsanız eğer Karşı tarafı da iyileştirirsiniz ve o enerjinin dönüşmesini sağlarsınız. Umarım net olarak anlatabilmişimdir. Melek mesajlarımıza da bakalım. Eril enerjiye melekler diyor ki, evet, güven duymak emniyetli, bir kere de birçok şeyi başarma kabiliyeti, yaratıcı tutkularını takip et diyor. Ee, sıcak, cömert, saygıdeğer ve düzeyli. Yani sen samimi ol, kendinden ödün ver ve e, kendine olan güvenini yükselt ki başarıyı zaten e, sana kutsal olarak, sana ilahi plan olarak Elif arzularını kutsal ve yerine getirirsen, kendine o güven, güveni sağlayıp güçlü bir şekilde e, adımlar atarsan başarı ve zafer senin olacak diyor. Bu kabiliyet, bu güç, e, bu istikrar, bu e, sende var. Bu güç size verilmiş zaten. Peki Tanrıça rehberleri ne diyor? Gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve kim, kimyasallardan kaçının. E, eril enerjilerin etrafında olumsuz düşünen ya da işte e, onu olumsuz etkileyen ilişkiler içerisinde e, birileri varsa eğer, birilerinden etkileniyor olabilir, negatif enerjileri kolayca kendine çekiyor olabilir ya da kişilerin olumsuz enerjilerini çok rahat bir şekilde aldığı bir dönem içerisinde olabilir. E, alkol, sigara vesaire gibi durumları da biraz böyle bir e, dizginlemesi <laughs> gerektiğini söylüyor kartlar. Bu dönemde çok duyarlı olduğunu ve biraz kendine dikkat etmesi gerektiği yönünde mesaj veriyor. Dişil enerji melekler ne diyor? İsrafil'den onlu, wow! <laughs> Sevgi ve bolluk yaşamını dolduruyor. Aile üyeleriyle ahenkli ilişkiler sonsuza dek mutlu. E, dişil enerjiye melekler diyor ki evlenebilirsin, evliliğinde mutlu anlar yaşayabilirsin. Dileklerinin kabul olduğu bir dönemdesin ve kendi içsel e, tapınağında, kendi içsel e, içindeki o var olan gücü iyileştir diyor sana. Mutluluk vaat ediyor. Çocuk yapabilirsin, işte buluşmalar olabilir, e, aklınızdaki kişiyle güzel anlar paylaşabilirsiniz. Sevgi ve bolluk yaşamını dolduruyor diyor sana. Mutlu olacağınız bir evreye geçeceğinizi söylüyor. Buna hazır olun. Ve koruyucu, sen ve sevdiklerin güvendesiniz ve ruhsal olarak korunmaktasınız diyor. Ee, çok güzel geldi. Korunduğunuzu, güvende olduğunuzu ve korku kaygı çalıştırmadan e, kendinizi yenileyip e, samimiyetle ve e, nasıl diyeyim? Hmm. Aa, burada tıkadı beni dişil enerji. <laughs> Yani samimiyetle, kendinize güvenerek, korunduğunuzu bilerek, e, ahenkle, dengeli bir şekilde ilerleyin diyor size kartlar. Hepinizin adını aldım, kabul ettim. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimden D M yoluyla bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Umarım hepinizin hayatında en güzelleri olsun. Hoşça kalın.